Gevaş, Artos Dağları'nın eteklerinde yer alan, Van Gölü'ndeki Akdamar Adası'nı seyredalan otuz bin nüfuslu küçük ve şirin bir ilçe. Dört yıl öncesine kadar Gevaş da bu coğrafyanın kaderine ortaktı. Fakat bu küçük ilçeye günlerden bir gün hayalleri ve idealleri Van Gölü'nden daha büyük bir kaymakam atandı. Gevaş'ın kaderi değişti. Tahsin Aksu otuz yedi yaşında. Samsun doğumlu genç bir kaymakam. Aksu dört yıl önce Mardin Dargeçit'teki görevinden sonra Van'ın Gevaş ilçesine atandı. Ancak o Gevaş'a sadece mazbatasıyla değil, hayalleriyle de birlikte geldi. En önemli eksikliğin eğitim olduğunu fark edince kollarını sıvadı ve Gevaş'ın köylerini de kapsayan bir eğitim seferberliği başlattı. Kampanyasının adı Okuyan Gevaş'tı.
Okuyan Gevaş kampanyası kampanya bir proje olarak başlattık. iki bin sekiz yılında amaç eğitimin temel altyapılarını oluşturmak, kadınlarımız ve çocuklarımız üzerinde eğitim bilinci oluşturmak ve geleceğe, yarınlara daha eğitimli bir nesil yetiştirmek amacıyla başlamıştık. Yaptığımız çalışmalarla yediden yetmiş yediye herkesin içinde olduğu bir kampanya projeyi arzuladık. Bunun için de on üç projeyi içinde barındırarak kadınları, engellileri, çocukları, ilköğretim öğrencileri özellikle, bunun dışında cezaevi sakinlerimize her birine ayrı bir proje olarak uygulamaya başladık. İki yıldır devam eden bu kampanya projemizde hedefimiz okur, okuma yazma bilmeyenleri okur yazar hale getirmekti. Gevaş'ta da kişi başına bir kitaba ilk yıl hedefimizde ulaşmak, otuz bin kitap okumasını hedeflemiştik. iki bin dokuz yılında ise kişi başına iki kitabı hedeflemiştik. Yani altmış bin kitap okunmasını. Ve netice itibariyle şu oldu. E, iki bin sekiz yılında kişi başına bir kitap hedefimize ulaştık. iki bin dokuz yılında ise şu anda otuz bin nüfuslu ilçemizde elli bir bin tane kitap okunmuş oldu. Burada e, tabii kitap okuma oranlarını yükselten özellikle kadınlarımız oldu. Çünkü Okuyan Gevaş kampanyası içerisinde Evim Okulumdur Benim projesiyle kadınlarımız özellikle dezavantajlı gruplar anlamında e, daha ön plana çıkmış oldu. Tabii kadınlarımızın okuması e, çocukların okullaşmasına da etki yaptı. Aynı zamanda kadınlarımızın okuması ilk öğretimi bırakmış kadınlarımızın açık öğretime kayıtlarını da sağladı.
Yılda yirmi kişiye bir kitap düşen Türkiye'de otuz bin nüfuslu Van'ın Gevaş ilçesinde Okuyan Gevaş projesiyle bir yılda otuz üç bin kitap okundu.
beş yüz yetmiş ev hanımının kitap okumaya katılmaları sağlandı. Okuduğu kitaplardan otuz altı kişi dershaneye gitme, beş kadın çamaşır makinesi alma, sekiz kişi eğitim bursu alma hakkı kazandı. Ayrıca Okuyan Gevaş projesinin bir ayağı olan Açıkta Kalma, Açık Öğretimli Ol çalışmasıyla açık ilk öğretime yüz üç, açık liseye iki yüz on kişi kaydını yaptırdı.
Kitap pasaportu diye ilk defa Türkiye'de uyguladığımız bizim ilçe kitap pasaportu adıyla. Bu uygulamada bu kitapları e, okurlarımız alıyor. otuz bin nüfuslu ilçemizde beş bin tane okurumuz var bizim kütüphaneye kayıtlı şu anda sürekli takip ettiğimiz. Ve e, kitaplarını alıyorlar. Merkezde haftada bir kitap alıp götüren, e, okuyan geri getiriyor. E, Türkçe öğretmeninin eşliğinde mülakat yapılıyor. Okuduğu kitapla ilgili mülakat yapılıyor. Aynı zamanda özetini çıkarmış, çıkarıp getiriyor. Herkes mülakattan geçmiş oluyor. Köylere git, köylere de ayda bir gidiyoruz. Ayda bir gittiğimiz e, bu çalışmalarda fedakar öğretmenlerimiz yine e, kar kış demeden e, gezip dolaşıyorlar. Burada mülakatlarını aynı şekilde yapıyorlar. Okunan kitaplarının özetlerini alıyorlar. Daha sonra da kayıtlarımız devam ediyor. Sene sonunda değerlendirmesini yapıyoruz. Sene sonu değerlendirmesinde de kimin ne ihtiyacı varsa, yani dershaneye gitmek isteyen oluyor, evine eşya almak isteyen oluyor ya da evini e, yaptırmak isteyen oluyor. Çok kitap okumuşsa biz ona destek olabiliyoruz.
Tahsin Aksu, idealleriyle başladığı mesleğinde hayallerinden hiç vazgeçmedi. Kitap okumanın cümle içinde dahi kullanılmadığı evlere kitabı, edebiyatı soktu. Bir ilçenin kaderinin okumayla değişebileceğine inandı. İnancını binlerce insana yaydı. Van'ın Gevaş ilçesinde nesiller boyu sürecek kocaman bir fark yarattı.